Arkadaşlar merhaba. Afyon İhsaniye Yenikent'ten arkadaşlar selamlar. Arkadaşlar hidrafor almıştım. Şimdi toplamaya başladım. Video alışkanlığı olmak için arkadaşlar <laughs> sonradan akıl ettim. Arkadaşlar şöyle bir hidrafor. Şimdi sökmek istemedim. Altı motoru ayrı bir parça geliyor arkadaşlar. Şu üst parça ayrı bir parça geliyor. İkisini zaten birbirine şurada ekleme yeri var arkadaşlar. Buraya e, ister teflon bant ister kendirle dolayaraktan bunu birbirine bağlıyorsunuz. Arkadaşlar alttan gelen e, motorun kablosu, e, şöyle söyleyeyim, motordan çıkan kablo geliyor arkadaşlar. Buraya fiş yapmışlar arkadaşlar. Bunda fiş var. Bazısında da fiş yok arkadaşlar. Sadece şu kutu var. Bu kutunun içine bağlantı yapıyorsunuz arkadaşlar. Motordan geleni. Ve şu da arkadaşlar hidroforumuzun ana besleme kablosu. Elektrik vereceğimiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben şimdi cihazı aldığımda sadece motor ve bu. Ee, mesela bu e, motordan gelen fiş çıkmamıştı. Çünkü çoğunda buraya direkt bağlantı edildiği için e, koymuyorlar galiba. Ben fişi kendim taktım. Ve şöyle bir tane parça aldım arkadaşlar. Ee, bunu ben kendim taktım arkadaşlar. Ee, şimdi ta, zaten takıyordum arkadaşlar. Şimdi akıl ettim. Böyle bir videoyu internette görmedim. Açık açık yani paylaşan, çünkü almak isteyen arkadaşlar var. Alıyorlar, ediyorlar. Ama hani satan arkadaşlar dahi bilgi vermiyor nedense. Şimdi arkadaşlar şöyle bir parça aldım. Şimdi şuraya takacağım. Ee, daha sonra şu parçayı buna takacağım arkadaşlar. Şöyle olmuş olacak. Ve şu parçayı da arkadaşlar tekrar buna takacağım. Yani üç parça birbirine geçmiş olacak arkadaşlar. Şöyle vidalayalım. Örnek olarak gösterme amaçlı. Şu şekil olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, şurası, şu gösterdiğim yer arkadaşlar, e, depomuzdan gelen e, boru bağlayacağız. E, motor çekecek. Üstteki yerine basınç veriyor. Bu basınçtan da bunu da buraya monte edeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Bunu da e, daire tesisatımıza bağlantısını yapacağız. Yani bir tonluk tankla bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Bunları ben bağlayayım arkadaşlar. Tekrar videoya devam edelim. Arkadaşlar şu şekilde taktım. Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şebeke buradan girecek. Depodan gelen bir tonluk tanktan gelen benim. Ee, buradan çekiyor arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar hava alma yeri var. Buradan yukarıya veriyor arkadaşlar suyu. Şuradan da daire tesisatına vereceğiz arkadaşlar. Ben konteynerde kaldığım için ben konteynere vereceğim arkadaşlar boruyla. Ben depodan buraya kırtlak boru aldım arkadaşlar.
<laughs> Allah. Ee, kırtak boru almıştım arkadaşlar. Şuraya da normal çeşme hortumu aldım arkadaşlar şu şekilde. Dairenin içine bağlayabilmek için rahat bir şekilde. Çünkü e, bu ağız küçük. Şu mecbur büyük. Rahat çekecek ve buraya verecek. Buradan da dairenin içine vereceğiz. Ve bunları tamamen ben sıkıştıracağım. Ee, bağlantıyı yaptıktan sonra tekrar videoya devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım e, bir yarım saat kırk dakika içinde ben bunu kurumayı hedefliyorum. Dışarıda biraz yağmur var. Bakalım duruma göre erken bitirirsem videomu devam edeceğim bunun üzerine. Arkadaşlar motorumu toplarken şöyle göstereyim. Tavuklarımı da saldım dışarıya. İnşallah görüyorsunuzdur. Hava iyi. Tavuklarda bir hava alsın dedim arkadaşlar. Motora da arkadaşlar sıkıntım şu oldu. Siz de e, tecrübe yaparsanız. Benim elimdeki anahtarlar hep küçük. E, aldığımız parçalar hep büyük. E, kalın olduğu için de tutmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar resimdeki de babam arkadaşlar. Rahmetli oldu. Bir Fatiha okursanız babam için de çok sevinirim. Zamanda değerini bilemedim. Şimdi tek başıma kaldığımda daha değer biliniyormuş. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi anahtarlar küçük oluşun tutmuyor arkadaşlar. Anahtar ağızları açılmıyor. Ben de bunu bir sağlam cana sıkmaya çalışıyorum. Anahtar bulmaya çalıştım. Şimdi köy yerinde oluşun anahtar da burada bulmak sıkıntı. Ama elimden geldiği kadar sıktığıma inanıyorum. Bakalım. Deneyeceğiz. Kaçırırsa şansa, kaçırmazsa <laughs> demek ki şansımız varmış arkadaşlar. Şu fazlalıklarını keseyim dedim arkadaşlar. Ben normalde sucu değilim arkadaşlar. Ben normalde elektrik tesisatçıyım. Sonradan turizme dönmüştüm. E, turizmde de e, turizm patlaması gerçekten çok güzel oldu. Telefonum çaldı. Ben bir telefona bakayım, size arayayım. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şimdi altı gırtlak boruyu bağladım, kelepçeledim. Üstü de bunu bağladım arkadaşlar. Dediğim gibi. Arkadaşlar gırtlak boruyu şimdi depoya bağlayacağız. Depodan çekecek motorumuz, üsteye verecek ve buradan da içeri basacak. Bu arkadaşı, bu arkadaşın görevi e, suyu çeşmeye açtık mı e, basınçlı bir şekilde içeri verecek e, ve içeriden çeşmeyi kapattık mı da e, motora talimat verecek. Sen dur artık, çalışma fazla diyecek. E, bunun görevi bu arkadaşlar. E, motor devamlı çalışmaması için. Yoksa şu parça olmadığında motor sürekli devamlı çalışacak biz kapatana kadar. Bu da motorun çabuk yıpranmasını ve çabuk e, bitmesi, yani yanması anlamına gelir arkadaşlar. Şu bizim depomuz olmuş olacak hani bir nevi arkadaşlar. Sirkülasyonu şu arkadaş yaptıracak bize.
İçeride sıkışan hava ve e, basınçtan dolayı motora kapatmasını duracak ve duracak. Arkadaşlar şurada da barın ayarlaması var. Bakalım nasıl ayarlanacak onu ben de bilmiyorum. Şu kapağın altında ayarlanması diye ben biliyorum. Ama burada bir şey yok. Açılma şeyi yok arkadaşlar. Açmak da istemedim. Bakalım otomatik ayarlayacağız mı? Yoksa biz kendimiz mi bir şekilde ayarlayacağız? O zamanla öğreneceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bakın motordan çıkan kabloyu getirip burada fiş yapmışlar. Fişe sokuyorsunuz. Ucuna bir tane priz takıp e, fişi takıp prize sokuyorsunuz. Buradan gelen kabloyu da elektriğe veriyorsunuz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar yorumlarda çok sormuşlar benim aldığım yerde. Şimdi satan kişi de bunu bilmiyor galiba. Yani biliyorsa da belki işine gelmediği için söylemiyor. Yani üste bağlayacaksınız, üstten çıkan da buraya bağlayacaksınız diyemedi. Ben de sordum. Bana diyor ikisini elektriğe vereceksin, geçeceksin. Yani elektriğe verirsen zaten motor direktmen çalışacak. Bu ayrı, bu ayrı devamlı çalışacak. Yani akıl var, mantık var arkadaşlar. Yani satan kişi de yani sadece yani nasıl diyeyim dükkan galiba, yani te, bilgisi olmayan kişiler. Ben de hani şeması geldi. Şemasından ben de araştırdım, şey yaptım. Ben de elektrikçi olduğum için yani şemadan anladım. Bunu herkes anlamaz arkadaşlar bu şemayı. Anlayacak diye de bir şart yok yani. Ben de elektrikçi olduğum için şemadan baktım şu şekilde. Motorun mesela yıldız bağlanabiliyor, normal monofeze bağlanabiliyor şeklinde çizmişler. Ben bu şekilde çözdüm. Ama sadece anlayamadığım nokta e, şöyle söyleyeyim. E, şurada e, barı ayarlama diye bir şey göstermiş ama burada bar nasıl ayarlandığını <laughs> ben anlayamadım arkadaşlar. Bar ayarlayacak bir yer göremedim. Hani bazılarında şu üstte e, küçük bir parçası oluyor. Onu söküyorsunuz. Onu e, orada ayar düğmesi var. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunda burada kaç tane? iki, dört, altı tane vida var. Bunu söküp de mi çıkarıp da yapacağız? Onu bilemedim. Bakalım onu da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben takmaya geçeyim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle açtım kamerayı. Ee, biraz burada biraz sıkıntımız olacak arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntımız olacak. Şu parçayı ben e, şuraya takacağım depomuza. Arkadaşlar. Heh, bu, bu kadar basit değil arkadaşlar. Onun daha sıkması var, şeyi var. Ee, onun ucuna arkadaşlar bir parça daha e, kelepçe kelepçe. Ha. Şimdi arkadaşlar onu sıkacağız. Kelepçe ile beraber bunu sıktıktan sonra e, bunu buraya gireceğiz arkadaşlar. Kelepçe ile beraber. E, ve motorumuza suyu vermiş olacağız arkadaşlar. E, daha sonra da motorumuzdaki boruyu e, şunu sökeceğiz arkadaşlar. Şuraya bağlantısını yapacağız.
Bu eski tesisattı arkadaşlar. İşte dediğim gibi karavan motoru takmıştım. Karavan motoru da iş yapmadı arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şu borular, bunlar lazım olacak arkadaşlar. Bunları atmıyoruz. Ee, ben bekletmeye alayım arkadaşlar. Şu işlerimi bitireyim. Yağmur yağmazsa devam et. Zaten size çekimini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şu şekil bağladım. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi şuradan motorumuza geldi girdi arkadaşlar. Motorumuzdan da üstten içerik tesisatını verdim. Elektriğini vermedim arkadaşlar. Yağmur biraz atıştırmaya başladı iyice. Onun yüzünden e, vermedim. E, depomuza suyu açtım arkadaşlar da. Depomuzda e, fazla su yok şu an. Şu seviyelerde aşağı yukarı görüyorsanız. Kartonda gösteriyorum arkadaşlar. E, güneş yeterli olmadığı için akülerimiz korumaya geçti. Bakalım. Şimdi biraz aküler de olsun. Depoda suyu dolduracağım. Ve denemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle kutuyu da üstüne geçireyim. Ee, yağmurdan motorumuzu etkilenmemesi için. Ee, bakalım nasıl bir şey olacak. Sizlerle şey yapacağım. Şöyle de kutuyu üstüne geçirdim arkadaşlar. Bakalım beklemede kalacağız. Arkadaşlar şöyle bir yerdeyim. Ee, bugün yağmurlu hava açık. Biraz gözüküyor ama bilmiyorum nasıl olacak. Ee, daha sonra sonucunu sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet, hoşça kalın.